Günaydın başkanım. Nasılsınız? Sağ olun. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Böyle biraz kalabalık görünüyor. Nasıl geçiyor? Evet, başkanımıza şöyle. Böyle geçiyoruz.
Evet, devam edin arkadaşlar içeri.
Tamam. Tamam.
Buyurun devam edelim lütfen. Devam edelim hızlı bir şekilde. Alan dar.
Hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız? Günaydın. Sağ olun. Günaydın arkadaşlarım, yol arkadaşlarım, değerli basın emekçileri, kıymetli Ekrem Başkanım. Biz bugün İstanbul'un seçilmiş yöneticileri ve belediye başkanlarımızla birlikte iki kez İstanbul'u kazanan, iki kez İstanbul'un iradesini aldıktan sonra üç yıl boyunca İstanbul halkına engellemelere rağmen her türlü hizmeti sunan ve sunmaya da devam eden İstanbul'un seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı, Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na tüm İstanbul örgütünü temsilen geçmiş olsun demeyeceğim. Çünkü gelecek olacak bu yapılanlarla tüm İstanbul örgütünü temsilen dayanışmak, desteğimizi iletmek ve başkanımızın bir kez daha yanında olduğumuzu göstermek üzere geldik. Başkanım geçmiş olsun demiyorum dedim. Çünkü iktidardaki kötülüğün yaptıklarının sınırı yok ve görünen o ki bundan sonra da yapacaklarının sınırı yok. Ancak biz biliyoruz ki hep birlikte sadece bizlere yapılan kötülükler nedeniyle değil, hep beraber omuz omuza bizler seksen beş milyonun başından bu kötülüğü devam etmek, def etmek için onlar ne yaparlarsa yapsınlar, onların kötülüklerinin sınırı yoksa eğer bizlerin de azminin, kararlılığının ve çalışma inancının sınırı yok diyorum. Ve dün gece olanlar, şimdi başkanımız da mutlaka bilgisini verecektir, bize bir kez daha bu kötülüğün sonun olmadığını gösterdi. Biz biliyoruz ki hep beraber İstanbul Örgütü olarak nasıl otuz bir Mart'ta, nasıl yirmi üç Haziran'da inanarak, çalışarak, sandıklara ve oylara sahip çıkarak İstanbul'u halka verdiysek, bu kötülükler karşısında da aynı inançla hep birlikte mücadele edeceğiz ve sadece İstanbul'a değil Türkiye'ye nefes aldıracağız diyorum. Bir kez daha başkanımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor, dayanışmamızı kendisine, e, burada, e, hissettirelim diye kendisine ziyaret edelim dedik. Teşekkür ederim başkanım.
Evet, teşekkürler kıymetli başkanım, değerli ilçe başkanlarımız, değerli belediye başkanlarımız, disiplin kurulumuz ve gençlik kollarımız, kadın kollarımız. Sizlerle bir arada olmaktan elbette çok mutluyum. Zira bu bizim siyasetteki büyük ailemizin İstanbul'daki değerli ve kıymetli yöneticileri. Bir arada olmanın her zaman kıymeti var. Her zaman insana kattığı bir motivasyon var. Ama elbette böylesi anlarda bir arada olmak çok daha değerli. Zira bu bir araya gelişimiz yüz yüze ya da fiziksel olarak olmasına gerek olmaksızın biz zaten aslında birbirini hisseden, bir arada değilken bile bu hukuksuzluğa ya da haksızlığa uğradığımız anlarda manen birbirimizi nasıl desteklediğimizi, olduğumuz çalışma alanlarında faaliyetlerimizle birbirimizi nasıl yüreklendirdiğimizi biliyoruz. Defalarca partimizin ve partililerimizin başına gelen hukuksuzlukları burada saysak herhalde e, bayağı bir zaman alır. E, özellikle bu son on yılın içerisinde oldukça fazlasını sıralayabiliriz. E, hepsi gerçekten üzücü, bazen hatta çoğu zaman şaşırtıcı. Bazen de e, insanların hani ya bu da mı yapılır e, diyeceği kadar hani akla hayale gelmeyen tavırlarla ya da üsluplarla uygulanan bir takım süreçler. E, ama bir kısmı var ki hani bam teli gibi. Gerçekten bam teli gibi. E, ben e, örneğin linç girişimine uğrayan genel başkanımızın yargılanma sürecindeki yaşatılan ve yaratılan o acı olayı Türkiye Cumhuriyeti tarihi açısından büyük bir travma, büyük bir hukuksal hezimet olarak görüyorum. Çok acı bir e, durum. E, Türkiye'nin ana muhalefet liderine e, yaratılan bu olayda hiçbir yöneticinin, hiçbir siyasi partinin çıkıp ortaya, e, siyasi parti derken iktidar bileşenlerinden bahsediyorum, çıkıp ortaya bu acı olayı kınamak veya ona karşı bir tavır almak şöyle dursun, neredeyse hukuku, adalet sistemini kışkırtan bir takım söylemlerde e, bulundular. Benim hayatımda çok enteresan e, acı ve derinden böyle kaygı hissettiğim anlardan birisidir. Yani tabiri caizse insanın kanını dondurur. Bu kadar acı bir şey. Çünkü e, neredeyse her şeyi göze almış, e, öldürmeyi bile göze almış bir ortamdan kurtulan Türkiye'nin en büyük ve en geçmişi e, kuvvetli, en eski siyasi partisinin ve ana muhalefet partisinin genel başkanına yapılan saldırıdaki hukuki sürecin analizinden bahsediyorum. Oradaki toplumsal olayın içeriğine girmeyeceğim. Onun da ayrı boyutları var. Ama hukuktaki tarafının vahameti açısından bu altı çizilen, çizilmesi gereken bir olay. Ee, yani bu zaman dilimine dahil olduğumuzda hiçbirimiz herhalde bunun çok kolay, pamuklar içinde böyle çok renkli, çok hülyalı, çok romantik bir diyalogla geçeceğini tahmin ediyorum, hayal etmemiştir. Yani bunun yüksek dozda mücadeleci, yüksek dozda kavgalı ne yazık ki geçeceğini düşünmüştür. Bir anımı paylaşmak isterim. İsim vermeyeceğim. Sonradan bakan olmuş, öncesinde milletvekili olduğunda ilk anlarında eskiden de tanıştığım birisiyle, hani hatırlarsanız iki bin on beşi Haziran-Kasım seçimlerini ve arasında yaşananlar, Haziran ayında seçim olmuştu ve yeni milletvekilleri seçilmişti ve bir yemin yapıldı tabii hatırlarsanız. Tam o esnada ben tesadüf oldu, Beylikdüzü Belediye Başkanıyım ve Ankara'dan İstanbul'a dönüyorum. Yanıma o bahsettiğim şahıs oturdu. Eskide tanışıyoruz, tebrik ettim kendisini. Tebrik ettim ve dedim ki e, Allah utandırmasın, başarılar dilerim. Ama bak Türkiye'nin önüne bir fırsat doğdu ki tam o dönemde e, dönemin iktidarıyla partimiz arasında acaba bir koalisyon oluşturulabilir mi diye görüşmeler konuşuluyordu. Sonra da o görüşmeler başlamıştı. Aynen şunu söylemişti. Türkiye'nin önüne bir fırsat doğdu. Böylesi yüksek oranlı bir koalisyonun Türkiye'ye muazzam bir rehabilite dönemi, restorasyon dönemi, demokrasinin iyileştirilmesi, hukukun iyileştirilmesi dönemini e, yaşatabilir. Ve işte malumunuz daha henüz ortada on beş Temmuz süreci de yok.
Ve malum hepimizin şikayet ettiği, devletin içine sızan bir kısım süreçlerin analiz edilip bunlarla ilgili düzenlemelerin yapılması için de bu bir fırsat olur. Ve adım gibi söylüyorum dedim, bunu siz yapamazsınız. Hani bugün onun ilavesini yapayım, o gün demedim. Çünkü siz de içindesiniz. Türkçesi bu. Yani çünkü siz de hani çıkıp dediler ya şu tarihten öncesini saymıyoruz diye. İşte o tarihten öncesine denk geldiği için siz de içindesiniz yani. Dedim milletvekili sonradan bakan da olmuş bir şahsiyete. Onun için gelin uzlaşıyla bu iki partinin bir araya gelmesini destekleyelim. Önemli değil, iki yıl çalışsınlar Türkiye için. Hukuk düzeni için, siyasetin iyileşmesi, ahlaklı, bu size de iyi gelecek, bize de iyi gelecek, Türkiye'ye de iyi gelecek. Sonra herkes çıksın gene bir siyasal süreçte yarışsınlar ve bir demokratik e, sonuç çıkar ortaya. Ülke inanılmaz gaza basar. Dediğimde aldığım cevap aynen şuydu. Ya ne diyorsun Ekrem, Allah'ını seversen, arkadaşız ya. Geçmişten tanışıyoruz yani, öyle diyelim. Biz daha hırslı geliyoruz. Kafa göz yaracağız. Meclisi bu kulaklar duydu, böyle dinledim. Daha büyük kavgalar edeceğiz. Bu ne ki? Tabii o iki seçim arası başka acılar yaşandı ama o tarihten itibaren nasıl kafa göz yarmaya gayret ettiklerini meclis çatısı altında da yaptıkları saldırılarda yaşıyoruz. Tabii bunun yanı sıra ülkemizin farklı noktalarında da nasıl bir tutum tavır, tavır takındıklarını, tutum aldıklarını da görüyoruz. Bu nerede? Bürokraside. Nerede? Hukukta. Nerede? Devletin belli kademelerinde. Nerede? Atanmış bakanlarında. Çünkü süreç en tepeden en aşağıya kadar bu şekilde yapılması yönünde talimat aldıklarını o gün o kişi bana söylemişti. Bize talimat verdi dedi. Daha sert olacağız. Dedim ya ne biçim konuşuyorsun sen? Burası şey mi? Boks arenası mı dedim yani. Meclisten bahsediyoruz. Yüce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bahsediyoruz dedim. Ben bu cümlemle ilgili başka şeyler de söyleyeceğim ama buradan bu meclisten, sizleri misafir ettiğimiz bu meclisten şunu söylemek istiyorum. Ben iyi biliyorum ki AK Parti içerisinde vicdanlı, ahlaklı, adaletli ve bu duyguları yüksek seviyede olan nice dostlarımız var. Görev yapanlardan bahsediyorum.
Özellikle bu mecliste olup da, İstanbul Büyükşehir Belediyesi meclisinde olup da bu süreçleri izleyip vicdanı cız eden, kafası öne eğilen, eve gidip kafasını iki eline alıp, el arasına alıp düşündüğünde ulan bu yapılır mı diye kendi kendine vahlanan arkadaşlar var ise, ki var olduğuna ben inanıyorum, sesini çıkarma zamanıdır. Yani herkese haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır hadisini hatırlatır. Biz eğer böyle bir ahlaka, böyle bir vicdana sahip isek, her siyasi mevzuda ses çıkarmanın anlamlı olmadığını, ama biz İstanbul'dan bahsediyoruz, İstanbul seçiminden bahsediyoruz, bu meclisin başkanından bahsediyoruz ve bu şehrin tarihi boyunca en fazla oy almış belediye başkanından bahsediyoruz. Bu zaman diliminde ben niçin ses çıkartmadım, sesimi çıkartmadım, konuşmadım diyen, ben şöyle düşünüyorum, ben böyle bir şey yapsam hayat boyu utanç duyarım. Çünkü bu koltukta oturmanın sorumluluğu var. Ben böyle bir şey yapsam hayat boyu utanç duyarım. Daha ileri gideyim. Bu vicdana sahip bireyler, AK Partili bireyler, meclis üyesi arkadaşlar ya da belediye başkanı arkadaşlar fark etmez. Her şey siyaset değildir. Siyaset ve siyasette kazanmak için her yolda mübah değildir. Böyle bir ahlakı bu toplum kabul etmez. Geçmişte de etmemiştir, bundan sonra da etmeyecektir. Er ya da geç utanç duyulmuştur. Bu ülkede asılan delikanlılar hala milletin kalbindedir. Ama o kararın altına imza atanlar yerle bir olmuştur. Aileleri de utanç duymuştur. Ya da bu memlekette asılan bir ülkenin başbakanı hala konuşulur ve üzüntü duyulur. Herkes başını öne eğer. Ama o mahkemede o kararın altına imza atanlar yerle bir olmuştur. Dolayısıyla hangi konu olursa olsun hukuksuzluğa karşı susmak yetki dahilindeyse, yetkinizin içindeyse, sizi direkt ve birebir ilgilendiriyorsa buna karşı susmak asla ve asla bu memleket insanına yakışmaz. Bu memleket insanına yakışmaz.
Ben daha ileri gidiyorum. Bizim inancımıza sahip, inanan insanlar için konuşuyorum, inancımıza sahip bireylere de yakışmaz. O bakımdan hazır bu meclisteyken bunu benim kıymetli yol arkadaşlarımın huzurunda duyurmak istedim. Duyurmak istedim. Ben size bir şey söyleyeyim. Haksızlığa uğrayan kim var ise, kimi duydum ise ya aradım, ya yanına gittim, ya selam verip kapısından içeri gittim ve girdim ve mağduriyetinin e, mağduriyetinin yanında olduğumu, ona destek olduğumu söylediğim nice farklı siyasi görüşlerde insanlar vardır geçmiş yaşamımda. Yaptım bunu. Siyasetten önce de yaptım, siyasette de yaptım. Yani sadece Cumhuriyet Halk Partili mağdurların üzüntüsünü yaşamadım. Onu söyleyeyim. Bununla da gurur duyuyorum. Her zaman da aynı şeyi yapacağım. Adalet Cumhuriyet Halk Partililere göre ya da AK Partililere göre düzenlenmedi. Her ne kadar Türkiye'de öyle uygulansa da. Ama öyle düzenlenmedi. Hem yüce Türk yargısı, Türkiye Cumhuriyeti'nin yargısı, adalet sistemi öyle düzenlenmedi. Hem de manevi adalet öyle düzenlenmedi. Herkesi eşit gören, herkese eşitliğini hissettiren temelde bir duruştur. O bakımdan mecliste bulunmuşken bu duygumu sizlerin huzurunda dile getiriyorum. Şunu da ilave edeyim. Bunu yapmayanlara ben kalbimdekini söylemeden duramam. Kendi evlerindeki eşi, çocuğu, annesi, babası hesap soracak. O bu koltuğu işgal eden ve sesini çıkartmayan, her yol mubahtır diyen siyaset anlayışına sahip bireylere kendi çocuğu bile hesap soracak. Bugün soracak. Hani dün dedim ya, bu yargı kararına imza atan hakim ve savcının çocukları için bile biz kazanacağız. Yani onların çocuklarının, eşlerinin, annelerinin, babalarının hukuksuzluklara muhatap olmaması için de biz önümüzdeki seçimi kazanmak zorundayız dedim. Onlar için de çalışacağız. O bakımdan çok enteresan bir süreç. Tabii e, hem bu yargı sürecindeki e, siyasi kararın karşısında e, sadece bizim ilişkilerimizi konuşmaya ve konuşturtmaya çalışan akıl ama yargı kararı ile ilgili tek bir yorum yapmayan ki Ee, İktidar Partisi'nin önemli kişilikleri var. Çok değerli açıklamalar yaptılar. Onlara teşekkür ediyorum. Yani hukuk adına, yargı adına çok kıymetli açıklamalar yaptılar. AK Parti'nin kurucularından, en önemli görevleri yapmış kişilerinden, e, on, onların açıklamaları gerçekten teşekkür. Tam da az önce bahsettiğim mesele o aslında. Yani ben hem Sayın Abdullah Gül'ün açıklamasını okudum, hem Sayın Bülent Arınç'ın, Sayın Cemil Çiçek'in, Hüseyin Çelik'in, belki e, ihmal ettiğim olabilir ama birebir okuduklarımdan bahsediyorum. Tam da bahsettiğim o, bir partinin mensubu olabilirsiniz. Ama yargısız bir infaz ya da adaletli bir yargılanmamanın olmamasının karşısındaki bir duruşu göstermek büyük bir erdemdir. Olması gerekendir. Devlet insanlığıdır. Devletin insanı olmak, o sorumluluğu yaşamak ve yaşatmaktır. Bu bakımdan e, ben e, bu çağrımı hazır mecliste sizlerle otururken söylemek istedim. E, bir başka husus, tabii başkanımız da ifade etti. İşte dün itibariyle bir de uydurma bir e, terör soruşturmasının savcılığa başvurma hali. Birkaç e, gün önce, günleri de karıştırıyorum artık. E, malum bakan çıkıp şöyle olursa görevden alamam, alamam değil. Nasıl? Keşke öyle bir şey dese, almam. Ee, ondan sonra evet te, yani raporu teslim edildi, tevdi raporu teslim edildi. Özel soruşturma başsavcılığımıza teslim edildi diye açıklama var. Dolayısıyla hani burada şimdi ne dedi? Böyle olursa görevden almam. Ama böyle olursa şu hallerde görevden alırım. Yani almam, alırım. Yani bu ne kibir, bu ne aymazlık bir atanmış kişinin, ben samimiyetle söyledim. İstanbullu olarak İstanbul'un İstanbul'un hizmetinde olmaktan onur duyan bir kişi olarak söylüyorum. Bu dil ve bu akıl Gazi Osman Paşa'da gidip kahve çay içecek kahvehane bulamayacak. Gazi Osman Paşa'da gidip kahve çay içecek kahvehane bulamayacak. Doğduğum toprakların insanını, evladı olduğum yerin insanı olarak söylüyorum. Trabzon'da, Of'ta gidecek, çay içecek kahvehane bulamayacak. Selam verecek adam bulamayacak. Bu kadar net. Ben milletimin vicdanını biliyorsam O vicdan yoksunu akıldan, adalet yoksunu akıldan, insan sevgisi yoksunu akıldan çıkan bu sözlerden sonra tek gelecekle ilgili tarifim net yani. Bulamayacak. Ama ben Allah'ıma şükür seksen altı milyon insanın yaşadığı bu ülkede hangi köye gitsem o köyün evinde misafir olacağımı biliyorum. Hangi köye gitsem, doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine, hangi kapıyı çalsam, bu tür iş ve işlemlere e, başvurarak hani neler yapalım işte, bir şey yapalım ayağını kıralım, bir şey yapalım kolunu kıralım, bir şey yapalım önünü keselim, şunu yapalım bunu yapalım, nafile. Nafile ok yaydan çıkmıştır. Ok yaydan çıkmıştır. Bu memlekette değişim olacaktır. Er ya da geç olacaktır ama günü şimdidir, zamanı şimdidir, olacaktır. Önünde hiçbir engel tanımayan milyonlarca insanı vardır bu ülkenin. Bu inisiyatifi ortaya koymuş on milyonlarca insanı vardır. Ve aldığınız bu karara otomatik olarak direkt en az yüzde yetmiş beş seksen civarında bu kararınız yanlıştır diyen vicdanı yüksek bir millete sahibiz. Ne yaparsanız yapın. Bazı çok az yüzde on on iki seviyesinde hırsı aklının önüne geçmiş bazı insanlar olabilir. Olabilir, var. Hırsı aklının önünde, kibiri, ihtirası aklının önünde insanlar vardır, vardır yani. Ama biz milletimizin bütün o yüce duygularına inanıyoruz ee, ve e, milletin vicdanında, adaletinde karşılık bulmayan bir karar zaten bizim de vicdanımızda yok hükmündedir. Ee, biz hani dünden fersah fersah daha umutluyuz. Dünden fersah fersah daha güçlüyüz. Dünden fersah fersah daha kararlıyız. Daha kararlıyız. Çünkü biz buraya geldiğimiz gün zaten ceketimizi alıp çıkacakmış gibi görevimizi yapıyoruz. Birileri gibi bir şeyleri doldurup gidecek gibi görev yapmıyoruz. Ceketimizi alıp gideceğiz. Dolayısıyla bizim bu, bu konumla ilgili bir derdimiz yok. Zaten konum itibariyle ki çok azdır aslında makam koltuğunda oturduğum, ama o koltuktan güç alan insanlar da değiliz. O koltuğa güç katmaya gelmiş insanlarız. Bu ahlakla, bu prensiple görevini yapan insanlarız. Bundan da asla vazgeçmeyeceğiz. Kararlıyız. Tabii ki burada insanın kendi ailesi, kendi siyasi ailesi en büyük güç aldığı kaynağıdır.
Hem genel başkanımıza son Ankara'daki buluşmamızdaki gösterdiği o derin sıcaklığa yürekten teşekkür ediyorum. Hem de sizlerin bugün bizimle bir arada olması benim için elbette çok kıymetli. Bir aradayız, her zaman bir aradayız, hep bir arada olacağız. E, artı özellikle burada halkımızla buluştuğumuz hem kararın verildiği çarşamba akşamı hem hem bir sonraki gün e, milletimizle buluştuğumuz milletimizle buluştuğumuz o kalabalıkla sohbet ettiğimiz o büyük buluşma, hem de orada Genel Başkanımızla birlikte altılı masanın bir arada coşkuyla bizi kucaklaması, liderlerin bize katkı sunması beni oldukça mutlu etmiştir. Birlik ve beraberlik içerisinde ki birliğimiz sadece orası değil, birçok siyasi partinin lideri ki katılanlar da oldu, beni arayanlar da oldu, birlikte konuştuğumuz liderler de oldu. Dolayısıyla büyük bir mutabakatla, büyük bir e, muhalefetin güçlü duruşuyla bu aklı ülkemizin e, zihninden inşallah hep birlikte böyle e, tarihin derinliklerinde bırakıp önümüze pırıl pırıl aydınlık bir geleceğe bakacağız. Güçlü bir geleceğe bakacağız. Dünden daha güçlü olduğumuzu unutmayın. Dünden daha muteber ve daha kabul gördüğümüzü unutmayın. Sahaya daha cesur çıkın. Olanı, biteni açıklığıyla aydınlatın insanlarımızı. Aydınlatmalısınız. Hepimizin siyasi görevleri var. Aydınlatmalısınız. Toplumun bir kısmı bunu bilmiyor olabilir hala. Ne olduğunu bilmiyor olabilir. Sadece belli bir basın dilimini seyreden ya da bilgi aldıkları kaynağın belli olduğu insanlarımız var. Mağduriyet yaşıyor insanlar. Bilgi alamıyorlar. Onun için onlara ulaşın. Yaşanan bu mağduriyetin kişi özelinde değil, sistem özelinde ne yaşandığını anlatın. Göreceksiniz, bu ciddi bir kabul görecektir. Vicdan bunu kabul edecektir. Türkiye'nin temel sorunları vardır, başta ekonomi olmak üzere. Hem bunu örtbas etmek için yaptıkları hamleler var. Hem böyle siyasetin önüne engeller koyup engellemek istedikleri kişiler, kurumlar, gruplar var. Ama e, hep birlikte bu sorunları aşacağız. E, emek vermenin zamanı, yedi yirmi dört çalışmanın zamanı. Zaten çalışıyorsunuz. Bundan sonra daha çok çalışacağız. Yolumuz açık olsun. Ziyaretiniz için başkanımıza, belediye başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, disiplin kurulu, gençlik kolu, kadın kolu, E, heyetine yürekten teşekkür ediyorum.
İl yönetimimiz de tam kadro, il yönetimi de tam kadro.
E, il yönetimi, tabii il başkanımız ve il yönetimimiz burada.
Saydım.
E, hep birlikte e, çok daha güzel günlere coşkuyla yürümek dileğiyle hepinize teşekkür ediyorum. Biraz uzattım, kusura bakmayın.
Sağ olun.
Tabii inşallah, inşallah. Sağ olun.
Buradayız. Buradayız efendim. Fatma abla. Fatma abla.
Tamam mıyız?
Tamam.
Teşekkürler.
Cem Bey'den sanırım.